Arkadaşlar merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün e-futbolda Beşiktaş Galatasaray maçı yapacağız. Kadromuzu kurduk. Kalede Mert Günok, Masuaku, Koli, Worrell, Svensson. Ortada El Musrati, Muçi, Gedson, Ghezzal, Aboubakar ve Rebic. Hemen Galatasaray'ın kadrosuna da bakalım. Şöyle gösteriyoruz, Galatasaray'ın kadrosu nereden bakılıyordu? Bugün siyah formamızla çıkalım. Galatasaray'ın Icardi forvet, Mertens arkasında Kerem Aktürkoğlu, TT Kerem Demirbay diye gidiyor, kalede Muslera ve maçımıza başlıyoruz. İyi seyirler. Beşiktaş ile Galatasaray maçı başlamak üzere.
Hello everybody and welcome to today's match. Besiktas against Galatasaray.
Ve maça Beşiktaş'ın vuruşuyla başlıyor. Yeni transfer Ernest Muçi. Muçi. Aboubakar'ı gördü. Aboubakar, Gedson Fernandes. Gedson ceza sahasına giriyor. Beşiktaş hızlı başladı. Gedson orta. Aboubakar. %99'luk gol şansı son anda araya girdi. Defans. Pozisyonu tekrar izliyoruz. Aboubakar kendisine tepkiler var. Beşiktaş tribünlerinden kendisini affettirmek için bugün goller bekliyor Beşiktaş taraftarı. Köşe vuruşunu kullanıyor Raşit Ghezzal. Ghezzal, Svensson'a, Svensson El Musrati. Gedson Fernandes vurdurmadılar. Svensson uzaklardan, top dışarıda. Bir köşe vuruşu daha, Beşiktaş çok hızlı başladı. Raşit Ghezzal aldı topu. Topu köşeye direğine dikti. Çok geriye doğru attı. Şimdi Icardi kaptı. Neden böyle bir şey yaptı Raşit Ghezzal? Koli. Ghezzal. Vincent Aboubakar. Gedson Fernandes. Gedson. Barış Alper Yılmaz. Davinson Sanchez. Dries Mertens, Icardi, Mauro Icardi. Şimdi Tete'ye. Tete Galatasaray sağ kanattan tehlikeli geliyor. Omar Colley girdi araya, Ernest Muçi'ye. Vincent Aboubakar. Aboubakar Nelson'u geçemedi. Kerem Demirbay. Kerem Aktürkoğlu. Son haftaların formda ismi Kerem Aktürkoğlu. Araya girdi Worrell. Vincent Aboubakar. Aboubakar'dan Ante Rebic'e. Ante Rebic. Mertens. Galatasaray atağı, Worrell girdi araya. Top Gedson'a, Tete'ye geldi. Gedson kaptı. Şimdi Gedson Aboubakar'a. Aboubakar Nelson'a karşı karşıya. Nelson'a geçti. Aboubakar kaleci karşı karşıya mı kalacak? Bırakmadı Aboubakar, köşe vuruşu. Nelson fırsat vermedi. Beşiktaş maçtaki 3. köşe vuruşunu kullanıyor.
Köşe vuruşunu kim kullanıyor bakıyoruz. Raşit Ghezzal. Ghezzal. Masuaku gelişine Muslera kurtardı. Top uzaklaştırdı. Çok güzel bir köşe vuruşu oldu aslında. Ghezzal Masuaku'nun şutları güzeldi. Gerisine vurdu ama maalesef olmadı. Svensson. El Musrati Gedson. Kerem Demirbay, Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu bir çalım. Nelson'a. Victor Nelsson, Davinson Sanchez. Şimdi Tete ile geliyor Galatasaray. Barış Alper Yılmaz. Mertens. Mertens topu ayağına aldı. Kerem Demirbay'a bir pas. Galatasaray atak. Muçi kaptı. Abubakar'a çok güzel bir pas Muçi'den. Ernest Muçi. Rebic. Rebic Nelson girdi araya. Tete. Şimdi Galatasaray çıkmaya çalışıyor. Kerem Demirbay. Bir çalım Kerem Demirbay. Sonra Svensson girdi araya. Şimdi Svensson. Vincent Aboubakar. Svensson tekrar pas atmaya çalıştı. Nelson girdi araya. Şimdi Galatasaray atağı Kerem Demirbay. Mauro Icardi. Icardi bir çalım. Icardi gol girdi araya. Ante Rebic. Vincent Aboubakar. Nelson'u bugün çok geçemedi. Nelson yine izin vermedi. Mertens. Svensson. Karşılaşmayı oğlum oynuyor, ben anlatıyorum. Beşiktaş Galatasaray maçıyla beraberiz sevgili seyirciler. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu videomuzu beğendiyseniz videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.
There will be 1 minute added time.
Mertens Tete'ye Masuaku uçarak kafa vurdu, top dışarıda. Taç atışı kullanacak Galatasaray ilk yarının son şansı. Mauro Icardi, Omar Colley ve hakem artık ilk yarıyı bitirecek mi? Rebic ilk yarı bitti. İlk yarı 0-0. İlk yarı 0-0 istatistikler. %50 toplu oynama iki takımda.
Just a quick reminder today, please refrain from parking outside this stadium.
İkinci yarıya başlıyoruz.
Thank you very much for your cooperation.
Evet oğlum, Beşiktaşlar senden gol bekliyor. İkinci yarıda bakalım neler olacak. Aboubakar kaptı. Aboubakar, Vincent Aboubakar. Üstüne gitti Sanchez'in geçemedi Sanchez. Kerem Aktürkoğlu. Top dışarıda, taç atışı Galatasaray'ın.
Şimdi Galatasaray geliyor. Mauro Icardi. Icardi bir pas. Masuaku girdi araya. Çok kritik müdahale var. Ernest Muçi. Raşit Ghezzal'a. Ghezzal Aboubakar'ın koşu yoluna. Aboubakar karşı karşıya. Aboubakar kaleciyle karşı karşıya. Aboubakar Muslera. Vincent Aboubakar Muslera. Çok önemli bir ataktı Muslera. Aboubakar'ın bu şutunu son anda çıkardı. Beşiktaş köşe vuruşu kullanacak. Raşit Ghezzal. Ghezzal yine böyle değişik bir şey kullandı Svensson'a. Svensson, bunları güzel kullanmamız lazım. İyi değerlendirmemiz lazım. Şimdi Galatasaray tehlikeli geliyor. Mauro Icardi Kerem Aktürkoğlu'na. Kerem Aktürkoğlu'na Icardi atamadı. Aboubakar Gedson Fernandes. Gedson, Vincent Aboubakar içeride boş. Pas istiyor. Atamadı. Köşe vuruşu Beşiktaş saldırıyor. Beşinci köşe vuruşu olabilir Beşiktaş'ın. Ghezzal. Ghezzal gelişine mükemmel bir gol. Mükemmel bir gol. Masuaku. İlk yarıda bunu denediler. Muslera son anda çıkarmıştı. Daha etkili kullanabilir dedi köşe vuruşlarını Beşiktaş. Ve bu sefer golü attı Beşiktaş.
The goal scorer for Besiktas after 60 minutes is number 26.
İzliyoruz. Ghezzal'ın pasına, Masuaku gelişine. Bir daha başka açıdan Ghezzal. Tam Masuaku'ya. Masuaku uzaklardan tam köşeden. Beşiktaş 1-0 önde.
The attendance for this match was 71,649.
Galatasaray oyuna başladı. Mertens, Musrati kaptı, Musrati. Aboubakar. Aboubakar Ghezzal çok güzel bir pas. Raşit Ghezzal. Raşit Ghezzal Gedson'un koşu yoluna. Gedson karşı karşı Aboubakar pas. Aboubakar gol! Gol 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 goller peş peşe geldi. Aboubakar Beşiktaş taraftarı ona kızgın. Dansını yapıyor. Beşiktaş taraftarından bir anlamda özür diliyor. Vincent Aboubakar. Golü tekrar izliyoruz. Aboubakar'la başladı atak. Ghezzal. Gedson Aboubakar, Aboubakar golünü atıyor.
The goal scorer for Besiktas after 64 minutes is number 10.
Galatasaray tekrardan başladı karşılaşmaya.
Substitution in progress.
Kerem Aktürkoğlu çıktı. Wilfried Zaha girdi. Davinson Sanchez. Rebic kaptı. Ante Rebic. Ante Rebic, Vincent Aboubakar. Aboubakar. Üçüncü gole çok yaklaştı Beşiktaş ama olmadı.
Pozisyonun tekrarını izledik. Galatasaray oyuna başlıyor Muslera'yla. Muslera, Davinson Sanchez. Hakan Kutlu. Mertens. Galatasaray'ın artık bir şeyler yapması lazım. Tete, Mertens. Mertens. Icardi, Mauro Icardi. Mauro Icardi Zaha'ya attı. Svensson girdi araya. Şimdi Beşiktaş Gedson Fernandes'e çıkıyor. Gedson Fernandes Aboubakar attı. Davinson Sanchez girdi araya. Arthur Masuaku. Sol kanattan gidiyor. Hakan Kutlu kaptı. Masuaku bırakmadı mücadeleyi. Ante Rebic. Aboubakar'ın koşu yoluna yine Nelson'la beraber Aboubakar. Bu sefer Nelson'u geçebilecek mi? Aboubakar. Aboubakar Nelson'u geçemedi. Dries Mertens Al Musrati kaptı. Ante Rebic. Vincent Aboubakar. Aboubakar.